Saygıdeğer Türk milleti, şu an 100 küsür önce bu milletin tarihinde dönüm noktasını teşkil eden, millet iradesinin açıkça ortaya konduğu, milletin ya istiklal ya ölüm diye ifade ettiği, yani ya yaşarız ya ölürüz. Kimsenin himayesine, mandasına ihtiyacımız yoktur. Ya vatanı bağımsız kılarız, ya millet olarak bağımsız yaşarız, ya ölürüz diyen insanların ve o iradenin tecelligahındayız ve onun önündeyiz. İlk meclisin önünde sizlere sesleniyoruz. Evet, 100 yıl önce burada Türk milletinin yeniden şahlanışının, evet varoluşunun, bütün işgalcilere ve emperyale karşı bir zafer kazanmanın neticesinde yeniden var olma kavgasını vermiş bir millet burada bütün kararları almış, burada o işgalcilere karşı direnişi bir şekilde yönetmiş ve umutsuzluğu burada yok etmiştir. Burası aslında bir milletin birleşerek, bir milletin dayanaşarak, bir milletin bir olarak neler başaracağının da bir göstergesi, bir resmi. Osmanlı 3 cephede savaşırken, askerlik yaşı 13-14'e düşmüşken, yani 13 ve 14 yaşındaki gençlerimiz cephede savaşmaya gittiler. Köylerde, kentlerde hep yaşlı ve kadın nüfusu vardı. O şartlarda Fransızların, İngilizlerin ve Batı emperyalist güçlerin kışkırtmasıyla içimizde bulunan, beraber bu vatanı yaşadığımız Ermeniler ve bazı azınlıklar ne yazık ki arkamızdan hançerlemeyi ve burada Türk vatanını kendilerine yurt edinmeyi düşünmüşlerdi. Ne yazık ki Batı'dan cesaret alan içimizdeki bu azınlık grup yapmadığını bırakmadı. Köyleri, kadınlarımızı, çocuklarımızı yok etme yoluna gitti. Hatta öyle bir adım attı ki Kahramanmaraş Süleymaniye kasabasında, şimdi kasaba olan Süleymaniye'de Fransızların desteklemesiyle Ermenistan devleti kurmayı kendilerine, yani bir bağımsız Ermeni devleti kurmaya kalktılar. Bayrağını astılar. Ne yazık ki bazı batılı ülkelerde kendilerinin yanında yer aldılar. Konuşmaya giden Kahramanmaraş valisini katletmeyi de ihmal etmediler ve yok etmeyi düşündüler. İşte o şartlardan Birinci Dünya Harbi'nde yenildiğimiz ve cephelerden yavaş yavaş çekildiğimiz bir ortamda yorgun, argın bir millet, askerlik yaşı 13-14'e inmiş bir millet, 13-14 yaşında daha bıyıkları terlememiş gençlerimiz hala cephede bu millet için, vatan için, bağımsızlık için, istiklal için var olma mücadelesini verirken emperyalistler yine rahat durmadılar. Ülkemizi bölüştüler, paylaştılar ve fiili işgale başladılar. Yunanlar İzmir'den, Fransızlar Antep ve Kahramanmaraş'ı, İtalyanlar Mersin'de ve birçok İngilizler de elini kolunu sallayarak ne yazık ki üzülerek ifade edeyim İstanbul'u işgale kalktılar ve işgal ettiler. İşte burası aslında konuşan bir tarih. Gönlüm isterdi ki batılı ülkelerde olduğu gibi her girdiğiniz odada size tarih anlatılsın direkt dijital ortamda. İnşallah onu da yaparlar. Çünkü Türk insanının gençliğinin dünü bilmesi lazım. Burada yaşananları bilmedikten sonra şu anki vatanın kıymetini de bilmeyiz. Birlik beraberliğinin de kıymetini bilmeyiz. Düşünün, Yunanlar yavaş yavaş Polatlı'da üs kurmuşlar ve topçu ateşiyle Türk milletini yok etmeye çalışıyorlar. O şartlarda burada milliciler var. Manda düşüncesine sahip mebuslar var, inkılapçı mebuslar var. Farklı görüşteki insanlar burada farklı düşünseler dahi, farklı görüşleri ve fikirleri olsa dahi vatan ve millet konusunda hemfikirler. Yani gelecek konusundaki kaygılarından dolayı farklı düşünmüş olsalar bile, en rigid, en uç düşünceyi bile dile getirmiş olsalar bile nihayetinde sonuçta bir ve beraber olmayı başarmışlar. Bir ve beraber olmak, yani farklılıktan birliği çıkarmışlar. Çokluktan birliğe varmışlar. Niye sen bu düşünceleri savunuyorsun diye kimse kimseye düşman ilan etmemiş. Niye sen bu şekilde bir tavrın içerisindesin? Neden fikirlerini bu şekilde dile getiriyorsun diye kimse kimseyi şu veya bu şekilde düşmanlaştırmamış, başkalaştırmamış. Herkes özgür bir ortamda farklı mebuslar, yani buraya farklı illerden gelen insanlar fikirlerini, varlıklarını, duruşlarını dile getirmişler. Nihayetinde ya istiklal ya ölüm denilmiş. Elbette bu çatı altında mandacılığı ifade edenler de olmuş. Acaba İngilizler mi daha iyi olur, Almanlar mı, Amerikalılar mı diyen insanlar da olmuş. Olmuş. Bunun yanında hilafet devam etmelidir, hilafet gereklidir diyenler de olmuş. Onun yanında hayır, Türkiye yeni bir ufka oturmalıdır, inkılaplar yapılmalıdır. Gelecekte başka başka bir Türkiye konuşmalıdır bu vatanda, kurulmalıdır diyen bir anlayış da var. Bütün bu farklılıktan birlik doğmuş. Yani bugünkü Türkiye'yi yaşayan herkese, siyaseti yapan yapmayana, aklı başındaki herkese burada yaşananlar birer ders niteliğindedir. Hatta öyle bir uç anlatayım ki size, doğudan gelen kimi mebusların Türkçe bilmediğini bilmenizi isterim. İfadelerini, düşüncelerini Türkçe dile getirip bu vatana Türk milletinin mensubu olduğunu ifade eden ve Türk milleti ve Türk vatanı için çalışan insanların varlığı birilerine de ders olma ve küpe olma niteliğindedir. Bu açıdan. Değerli kardeşlerim, işte bir tarafta Yeşil Ordu savunucuları, bir tarafta hilafet, bir tarafta cumhuriyet. Ama sonuçta bu milletin istiklalsiz, bağımsız yaşamayacağına inanan insanlar bir mücadele vermişler. Hatta bu mücadelenin yani fiili savaşın içinde olan mepuslar var. Mepuslar. Yani burada mepusluk yapıp Sakarya Savaşı'na katılan insanlar var. İşte bu da şu an yaşayan insanlara birer ders olmalıdır. Değerli kardeşlerim, evet şu anda 100. yılını kutladığımız Cumhuriyet elbette ki tek başına birçok ülkede Cumhuriyet var. Birçok ülkenin Cumhuriyet'e ilan edildiği veya yönetildiği iddia edilebilir ama buradaki Cumhuriyet'in anlamı farklıdır. Burada milletin iradesi vardır. Milletin iradesi. Bir kişinin, bir zümrenin iradesi yoktur. Buradaki Cumhuriyette, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin varlık sebebinde milletin iradesi vardır. Milletin olmadığı bir yerde cumhuriyet olmaz. Bugün kimi Afrika, kimi Asya ülkelerindeki cumhuriyetle Türkiye Cumhuriyeti'nin cumhuriyet manası aynı değildir. O açıdan bütün kardeşlerimizin ve Türk milleti mensubu bütün insanların bilmesi gereken bir tek şey vardır. Cumhuriyet milletiyle vardır, milletin iradesiyle vardır. Tek başına bir mana ifade etmez. Değerli kardeşlerim, evet demin de ifade ettim. Burası gerçekten bir gazi meclisidir. Burada bulunan ve o günü yaşayan birçok insan aynı zamanda fiili olarak da harbin içerisinde yer almıştır. Bu arkamızda bulunan ve tarihe tanıklık eden ve tarihin tam resmi olan birinci mecliste farklı fikirlerin, farklı düşüncelerin, farklı oluşların yerleşik olarak nasıl birbirleriyle bir çaba içerisinde ortak paydada milletin menfaatlerini gözettikleri de aşikar. Bu açıdan da hepimiz açısından yeniden okunması ve bilinmesi gerekir. Değerli kardeşlerim, Türk milleti bu zor ve meşakkatli ortamda hiçbir zaman, hiçbir zaman bir başkasının himayesini kabul etmez, kabul etmeyi bile aklına getirmemiştir. Demin de ifade ettim. Yokluk gerçekten bütün evleri vurmuş. Bütün köylerde ve şehirlerde yokluk. Çünkü harpten çıkmışsınız. Üç cephede değil, birçok birçok emperyalist ülkeyle savaşmışsınız ve geriye doğru çekiliyorsunuz. Anadolu'ya doğru çekilirken top sesleri buradan duyulduğunda bazı mebusların hadi başkenti Kayseri yapalım, Ankara'yı Kayseri'ye taşıyalım diyen bir grup da var. Bu gruba karşı da işte o dönemin en çok önemli olan bir sözü hattı müdafaa değil, sath-ı müdafadan kasıt da budur. Bulunduğunuz yer aslında bir bağımsızlık alanıdır ve savaşmalısınız diyen bir anlayışla Türk milleti bu emperyalistlere karşı büyük bir savaş vermiştir. Evet, şu an 100 yaşında bir cumhuriyetin temsilcileriyiz. Buradan çeşitliliği, farklılığı, farklı düşünceyi, farklı hayatları bu milletin birlik ve beraberliği bilmeliyiz. Yine modern himayelere, modern mandacılıklara karşı hepimiz duruş göstermeliyiz. Modern mandacılık, modern himayecilik nedir biliyor musunuz? Başkasına muhtaç olmaktır. Borç batağında yaşamaktır. Borçla hayata devam etmektir. Türk milleti asla ve asla örtülü, örtüsüz mandacılığı kabul etmemelidir. Adına borç ekonomisi dedikleri Aslında modern mandacılığı asla ve asla Türk milleti kabul etmemelidir. Bilmelisiniz ki ey yüce Türk milleti, para aldığınız kişi bir müddet sonra size ağalık yapmaya, patronluk yapmaya ve sizin sahipliğiniz olmaya devam edecektir. Halk tabiriyle söylüyorum, parayı veren sizi güdecektir. Bu sebeple bugün Türk milleti şu binanın içindeki ruhu anlamak için Filistin'e bakmalıdır. Nasıl bakacak Filistin'e? Filistin şu an perişan. İngilizler orada, Amerika gemisiyle orada, Almanlar başbakanıyla orada ve üzülerek ifade edeyim, Batı olduğu gibi bir avuç Filistinli ortadan kaldırmak için büyük bir çabanın içerisine girmiştir. Peki bugün Filistin neden bu haldedir? Birileri Müslümanların aymazlığı diyebilir. Birileri Müslümanların birlik beraberlik içinde olmamalarını gösterebilir. Ama bilmelisiniz ki her milletin bağımsız istiklal içinde yaşaması için işte bu gazi meclislerine ihtiyacı var. Gazi meclisleri olmayan, istiklali karakter yapmamış milletler bir gün mutlaka başkalarının himayesine girerler. Ama örtülü ama örtüsüz. Bu sebeple geçmişimize sahip çıktığımız kadar geçmişimizden ders alarak, güç alarak, karakter alarak hayata devam etmek zorundayız. Biz Milli Yol Partisi, Muhsin Yazıcıoğlu'nun arkadaşları, bu memleketin sevdalıları, yani o ruhun, istiklal ruhunun sahipleri ve torunları. Benim rahmetli dedem 12 yıl köyüne dönmemiş. Önce Yemen, sonra Kahramanmaraş'ta Fransızlara karşı savaşmış, bir kolu yoktu. Doğduğumda hayal meyal hatırlıyorum, kolunun biri yoktu. Adına da Çolak Hüseyin derlerdi. Her evde bir şehit, her evde bir gazi olan bir milletin mensuplarıyız. Onun için Türk milleti asilse, karakterliyse geleceğine de sahip çıkmasını bilir Allah'ın izniyle. En son söyleyeceğim şu, bizi kimse korkularla, dünyalık menfaatlerle güdemez. Parayla, pulla, borçla veya korkuyla istiklalimizi yok edemez. Millet iradesini yok edemez. Bizi yok edemez. Milliyetçi ruhumuzu yok edemez. İstiklal ruhumuzu yok edemez. Allah'ın izniyle. Burada 100. yılda nice Cumhuriyet'in milletle birlikte, millet iradesiyle birlikte taçlanmasını ve daha çok taçlandırılmasını, milletin asil olarak kendi kendini yönetmesinin gerçekleşmesini istiyoruz. Bir zümre geliyor yönetiyor, başka bir zümre gidiyor, başka zümre geliyor. Milletin kendini yönetebilmesi için bu hareket bir itiraz hareketi başlattı, bir başkaldırı hareketi başlattı. Yeni bir Allah'ın izniyle millet iradesine sahip çıkmanın yolunu açıyor. İşte buradan biz besleniyoruz. Bu binanın içini dolduran ruhtan besleniyoruz. O ruh istiklal ruhudur, vatan ruhudur, millet ruhudur. 100 yıl önce burada 1923'te ikinci mecliste, hemen altta ikinci meclis var. Mustafa Kemal Atatürk millete yapacaklarıyla ilgili altı ok dışında bir şeyler söylemiş, bir şeyler ifade etmişti. O ifade Ne yazık ki şu anki nesiller tarafından hala anlaşılabilmiş değil. Ne demişti? Kalkınma sağlanmalıdır. Liyakat oturtulmalıdır. Adalet yolumuz olmalıdır. Hayat pahalılığı sona erdirmelidir. Hukuk her halü şartta üstün tutulmalıdır. Yüzyıl geçti. Ne oldu? Niye tekrar edip duruyoruz? Neden halledemedik? Neden çözemedik? Neden bunları hayatımıza geçiremedik? İşte bu uyuma, aymazlığı ve uyuşukluğu, bu uyuşukluğu gidermek için bu hareket milletle buluşmayı kendisine amaç edinmiş. Allah'ın izniyle o ruhu yeniden yaşatmak ve milletin önüne koyabilmek için elimizden gelen bütün çabayı sarf edeceğiz. Bu ülke için, bu vatan için kanını vermiş, canını vermiş bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Onları o gün gazi olmuş, o gün gazi olmuş şu an torunlarımız, onların torunları olarak bizler onlara layık, onların ayak izlerine basarak hiç korkuya kapılmadan, hiç yeise kapılmadan, menfaate sapmadan dosdoğru, sırat-ı müstakim üzere millet yolunda, Allah yolunda yürümeye devam edeceğiz. Hepinize saygılar sunarım. Hepiniz var olun. Türk milleti var olsun. Türk milleti var oldukça bu millet, bu memleket, bu vatan var olacaktır. Hepinize saygılar sunuyorum.